Arkadaşlar, bugün video çekiyoruz. Arkada iki kişiler geldi. Birisinin akülü arabası var. Bir tane video çekiyordum. Yere düştü. Ona gelmemiş olabilirsiniz. Çünkü yükleseydim. Allah mal ya. Mal var. Arkadaşlar, mal. Haberiniz varsa. Hava atıyor. Bekleyin, size göstereyim. Ay ya da göstermeyeyim. Ay o. Böyle gidelim şuraya. Bakın, Allah mallığını gösteriyor. Üstüme doğru geliyor benim şey. Bay bay. Ya da bitirmeyelim ya. Çok uzun sürdü. 2 dakika falan. 2 dakika mı, 6 dakika mı, 100 dakika mı belli değil. Bir tane video çekiyorum ama uçuyoruz. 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 Allah beni takip ediyor. Ama yetişemedi. <laughs> Aa, uçuyoruz arkadaşlar. Yetişemiyor. Kolum kırıldı ya. Bay bay. Arkadaşlar, bekleyin. Bay bay, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.